Merhaba arkadaşlar. Excel arayüzünü tanıtmaya devam edeceğiz bu videoda sizlere. Öncelikle bir önceki videoda sunmayı unuttuğumuz önemli özelliklerden birisi hücre birleştirme özelliğinden bahsetmek istiyoruz arkadaşlar. Hücreleri birleştirmek için birden fazla hücreyi seçip yukarıdan birleştir ve ortala butonuna tıklarsanız bu hücreyi birleştirir. Bunu tek bir hücre olarak gösterir. Ve ismi de C5 olarak adlandırıldı dikkat ederseniz. Yani soldaki ve üstteki satır adlarından aldı ismini. Tekrar eski haline getirmek istiyorsanız hücreleri çöz ya da üzerine tekrar tıklamanız yeterli arkadaşlar. İkisi de aynı işlemi gerçekleştirecektir. Tamam. Şimdi sizlere diğer arayüzle ilgili önemli özelliklerden bahsedeceğim. Excel kaç satırdan ve kaç sütundan oluşuyor? CTRL ile alt aşağı yön tuşuna basarsanız, oyun tuşlarımız var ya, aşağı yön tuşuna basarsanız en alt satıra gidecektir. Bu kaçıncıymış? 1.048.576 numaralı satır. Bu kadar satırı varmış Excel'in. CTRL ile birlikte sağ yön tuşuna basarsanız da en son sütuna gidecektir. En son sütunun ismine bakarsanız XFD ve bu şekilde adlandırılmış oldu. Şuradan da ismini görebiliriz arkadaşlar şu şekilde. Tekrar en başa gitmek için CTRL yön tuşlarına basarak da en başa gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi giriş menüsündeki önemli özellikleri sizlere göstermeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Bu arada Word'dekileri tekrar etmemeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden bu kısımları biraz geçiyorum. Kes, kopyala, yapıştır, biçim boyası, yazı tiplerini geçiyorum. Burada önemli olarak şunu ekleyebiliriz. Şuradaki kenarlık gösterme amacıyla kullandığımız bir bölüm. Normalde Excel'de çıktı almak istediğinizde arkadaşlar kenarlıklar gözükmez. CTRL P'ye basıyorum yazdırma amacıyla. Dikkat ederseniz kenarlıklar gözükmüyor. Bu kenarlıkların gözükmesini istiyorsanız arkadaşlar şöyle hangi kenarlıkların gözükmesini istiyorsanız seçin. Şuradan alt kenarlık, üst kenarlık, sol, sağ ya da tüm kenarlıkları seçin. Bu şekilde tüm kenarlıkların ekranda gözükmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kenarlık stillerini de yine buradan değiştirebilirsiniz. Kenarlık renklerini, stillerini de buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Önemli özelliklerden birisidir. Hücre içerisinde Yazının nerede yer alacağını konumlandırmak için şöyle yazalım. Rıfkı Gün şeklinde yazdım. Bunu üstte mi, ortada mı, orta ortada mı şeklinde konumlandırmak için kullanıyoruz. Bu arada şunu da söylemek gerekiyor. Excel'de bir hücre içerisinde alt satıra inmek için arkadaşlar, bir alt satıra inmek için Alt Enter tuşuna basmanız gerekiyor. Bakın. Normalde bir alt satıra bu şekilde inebiliyoruz. Hücre içerisinde alt satıra inmek için Alt Enter'a basıyoruz. Yazalım. Alt artı Enter. Hücre içi alt satıra inme. Tamam. Bu şekilde hücre içi alt satıra inmeyi sağlıyoruz arkadaşlar. Konumlandırıyoruz. Yazdığımız bir yazıyı yönlendirmek için şuradaki yönlendirme bölümünü kullanıyoruz. Hücre hizalaması bölümünden. Şöyle yaptık. Tabi burada açıyı 45 derece olarak standart olarak alıyor. Bu açı değerini biz elle girmek istiyorsak arkadaşlar sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir bölümünden, hizalama bölümünden bunu gerçekleştirebilirsiniz. Böylelikle istediğiniz derecede yazıyı oluşturmuş olursunuz arkadaşlar. Dereceyi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hücreyi biçimlendir. Hücre içerisinde yazıyı biraz daha içe almak istiyorsanız şu şekilde girintiyi artır ve girintiyi azalt seçeneklerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Daha sonrasında metni kaydır bölümü bir alt satıra geçilmesini sağlayacaktır arkadaşlar. Şöyle metni kaydır bir alt satıra geçilmesini sağlayacaktır. Yani Alt Enter tuşuna basmadan bir alt satıra geçilmesini de sağlama açısından kullanılabilir arkadaşlar. Hücreleri birleştirme ortalama. Burada önemli olan özelliklerden birisi genel bölümü arkadaşlar. Sayı bölümü daha doğrusu. Burası içerisine girilen verinin sayı mı metin mi olduğunu gösterme açısından önemli. Sayıyı dikkat ederseniz sağa hizalı, metni sola hizalı yazıyor. Girdiğiniz sayıyı para birimi yaparsanız TL olarak göstermeye çalışacaktır. Tarih olarak yaparsanız farklı bir tarih formatına dönüştürecektir. Buraya bundan sonra yazdığınız her şey tarih olarak adlandırılacaktır arkadaşlar. 06.1963 şeklinde tarih olarak gözükmesini sağlayacaktır. Diyelim ki 15,6 yazdık. Bu noktadan sonra bir hane var. Noktadan sonra kaç hane gösterilecekse buradan ayarlıyoruz. Bakın ondalık artır, ondalık azalt bölümünden virgülden sonra kaç tane hane gösterileceğini ayarlıyoruz. Örneğin şöyle diyelim 15 bölü 9 işte 1,66 şeklinde bunun girinti azalt dersek virgülden sonra en azından iki tane hane gösterilmesini sağlamış oluruz arkadaşlar. Daha sonra Şurada farklı veri türleri var. Bunları seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Eğer yazdığınız bir yazı, mesela buraya 12 yazıyorsun. 12 yazdığında sayı tarih formatına dönüşüyorsa, şöyle kısa tarih diyelim. Bazen Excel'de denk gelirsiniz. Şöyle 16 yazarsınız, şu şekilde dönüştürür. Bunu bu şekilde istemiyorsanız siz burayı genel ya da sayı olarak dönüştürmeniz gerekiyor arkadaşlar. 16 yazıyorum. 16. Ondalıkları da azaltabilirim. Bu sayı bölümü hücre içerisindeki veriyi dönüştürme açısından önemli arkadaşlar. Yüzde dersek yüzde şeklinde gösterecektir. Tamam. Buna dikkat edelim. Başka burada koşullu biçimlendirmeye daha sonra değineceğiz arkadaşlar. Burada ekle, satır eklemeyi, hücre eklemeyi, sütun eklemeyi sağlıyor arkadaşlar. Sayfa eklemeyi sağlıyor. Yine sayfa ekleyebilirsiniz ekstradan. Geri alıyorum. CTRL-Z ya da silelim şöyle. Önemli olan özelliklerden birisi burada satır yüksekliği ve sütun genişliği arkadaşlar. Bunları yine şuradaki sayfa düzeni bölümünden de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Satır yüksekliğini, sütun yüksekliğini yine bu bölümden de ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Pardon. Satır yüksekliğini, sütun yüksekliğini buradan ayarlayamıyoruz. Şöyle çektiğimiz zaman bakalım. Hayır, o bölüm satır yüksekliği, sütun yüksekliği değil. Satır yüksekliğini, sütun yüksekliğini demek ki sadece girişteki bölümden ayarlayabiliyormuşuz arkadaşlar. Sütun yüksekliği şöyle standart bir değer girmemizi sağlıyor. Diyelim ki 2 milimetre olarak ayarladı tabii bunu. Tekrar düzenleyelim. Satır yüksekliğini pardon. 20 yapalım. 2 santim olarak ayarlayacaktır şimdi. Tamam. Değerleri buradan düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Satır yüksekliğini, sütun yüksekliğini otomatik ayarla. Sütun genişliğini ayarla. 11,57'ymiş. 15 yapalım. Hepsini ayarlamak istiyorsanız da yine hepsini seçmeniz gerekecektir arkadaşlar. Peki. Başka? Burada önemli olan özelliklerden şundan bahsedelim. Şuradaki A'dan Z'ye doğru sıralama. Bunun için şöyle bir veri seti üzerinden göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle bir veri setimiz var. Bu veri setinde markaya göre A'dan Z'ye doğru sıralamak istiyorum misal. Bunun için yapmam gereken işlem öncelikle seçiyorum ve daha sonra A'dan Z'ye doğru sırala.
A'dan Z'ye doğru sıralandığını dikkat edersiniz arkadaşlar. Z'den A'ya sırala. Diyelim ki buradaki kilometreye göre sıralamak istiyorsunuz. Yapmanız gereken işlem özel sıralama. Hangi hücreden sıralayacağız biz? Kilometre. Seçiyoruz büyükten küçüğe, büyükten küçüğe doğru sıralanmasını sağlamış olduk arkadaşlar. Bu sıralama bölümü de bizim için önemli bölümlerden birisi. Sayfa düzeni, sayfa ile ilgili yatay, dikey yönlendirmeleri, çıktı alacağımız zaman kenar boşluklarının ne kadar kalacağını buradan ayarlıyoruz yine arkadaşlar. Yine Word'de de aynı şeyleri yapıyorduk. Sayfanın boyutlandırmasını yine buradan gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Arka plana bir fotoğraf atmamızı sağlıyor arkadaşlar. Arka plana bir fotoğraf yerleştirebiliriz. Şöyle bir tane seçeyim örnek olarak. Arka plan fotoğrafı yapmış olduk böylelikle. Geri aldım. Yine bu bölümdeki özellikler genişlik. Burası sayfa genişliğinden bahsediyoruz ve sayfa yüksekliğinden bahsediyor. Sayfanın ölçeklendirmesinden bahsediyor arkadaşlar. Burası sütun satır yüksekliği değil. Ben de karıştırdım. Son olarak görünüm menüsünden bahsedeceğim sizlere. Önemli menülerden birisidir arkadaşlar. Sayfamızı yaklaştırıyoruz. Şu alt kısımdan da aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Uzaklaştırıyoruz. Şu alt kısımdaki arttan ya da CTRL ile yuvarlağı çevirerek de bunu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. CTRL ile farenin yuvarlağını çevirmeyi sağlayarak yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Bu arada şu an sayfamız normal gözüküyor. Eğer sayfa sonu ön izleme yaparsanız arkadaşlar bu alanlar gri, boş alanlar gri, diğer alanlar yazı yazılan alanlar, içerik olan alanlar normal bir şekilde gözükecektir. Bu özellikle diğer alanların kullanıcı tarafından gözükmesini istemiyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sayfa düzeni derseniz Word'deki gibi sayfa sayfa olarak yapılandıracaktır arkadaşlar ekranınızı. Özel görünüm derseniz de buraya tasarladığınız bir görünümü otomatik olarak kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu görünüm yakınlaştırdık. Bunu özel görünüm diyorum. Ekle diyorum. İşte yakın profil şeklinde yazdım. Normal, sayfa sonu izleme, sayfa düzeni normale alıyorum tekrar. Şöyle. Şurayı hatta %100 yapalım. Özel görünüm deyip yakın profil dediğim zaman yakınlaştıracaktır arkadaşlar. Böyle bir görüntüleme sağlamış oluruz. Tekrar %100'e alıyorum. Kılavuz çizgilerini göster, gösterme. Formül çubuğunu göster, gösterme. Başlıkları göster, gösterme. Buradan bunların hepsini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yakınlaştırma, uzaklaştırma gibi seçenekleri buradan yapıyoruz. Bölme, ekranı 4 bölmeye ayırmanızı sağlıyor arkadaşlar. Şöyle böl bölümü. Gizle dediğimiz zaman kaldırıyor yine aynı şekilde.
Bu arada görüntüyü gizledik. Göster'e tıklıyorum. Araba XLS'yi göstermesini sağlıyorum şöyle. Bu bölü kaldırmak için bölü tıklıyoruz. Bölü kaldırmış oluyoruz arkadaşlar. İki tane Excel dosyanız varsa yan yana görüntülemek için yan yana görüntüleyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Zaman uyumlu kaydırma yine seçili, dikkat ederseniz. Aşağı ile yukarı senkron olarak kayıyor arkadaşlar. Buna dikkat edersiniz. Böylelikle sizlere giriş, sayfa düzeni, görünüm menüsünü göstermiş olduk arkadaşlar. Ekstradan şunu da özellikle göstermek istiyorum. Şundan da bahsetmek istiyoruz. Mesela bunu daha önceden gösterdik kısaca. Buralara yazılabilir bir alan bırakmak istemiyorsanız, başkaları tarafından bunun değiştirilmesini istemiyorsanız kullanacağınız özellik ya sayfayı koru ya da şuradaki biçimdeki sayfayı koru menüsüdür arkadaşlar. Şöyle yazıp 1, 2, 3, 4 şeklinde şifreyi de koydum. Şifreyi de tekrar girdim. Böylelikle derseniz artık yazılamıyor arkadaşlar. Biçimlendirme yapmaya ya da farklı şeylere müsaade ediyor ama yazı yazmaya müsaade etmiyor. Bunu nereden ayarlıyoruz? Sayfa korumasını kaldır bölümünde şöyle sayfayı koruyacağınız zaman şu özellikler üzerinden sayfada hangi özelliklerin değiştirilip değiştirilemeyeceğini belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda arayüzün tanıtımını bitirmiş olduk böylelikle arkadaşlar. Bir sonraki videoda koşullu biçimlendirmeden devam edeceğiz arkadaşlar.